Genelde Türkiye ile ilgili skandal kapaklarıyla ünlüdür İngiliz The Economist dergisi. Kritik zamanlarda Türkiye'ye saldırır. Bu sefer kapakta Türkiye yok. iki bin yirmi dörtte dünyada olacakları çizmişler. Onlar nereden biliyor demeyin. Dünyadaki tüm yayın organlarının fikirsel arka planları vardır. Ama bu dergi küresel sistemin sesidir. O nedenle de her yılbaşı yaklaşırken kapağına ne koyduğuna bakarız. iki bin yirmi dördün kapağı da bu. Komplo teorisyenleri daha iyi yorumlayacaktır ama benim gördüğüm resim şu. Küreselcilerin sözcüsü dünyayı ikiye bölmüş. Bir tarafta Rusya ve Çin var, diğer tarafta Ukrayna ve Amerika. Ortada da Amerika'da yaklaşan seçimleri resmeden sandık. Orta Doğu'da yaşanan vahşet kapakta hiç yok. Eğer Amerika'nın kırk yedinci başkanını belirleyecek olan beş Kasım iki bin yirmi dörtteki seçimlerde eski başkan Donald Trump kazanırsa Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin beyaz güvercini uçuracak. Yani savaşı bitirecek. Ama İtalya'nın başbakanı Giorgia Meloni fotoğrafıyla aynı safta çizilen Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'nin savaşı sürdürme isteği resmedilmiş. Kapakta küreselcilerin kafasındaki yeni planlar da var. Misal yeni cepheler. Ne bunlar derseniz. Bence yeni gündem Tayvan ve Orta Amerika Pasifik. Amerikan Başkanı Joe Biden'la Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in fotoğraflarının tam arasında iki bölgenin haritalarının konulması tesadüf olamaz. Malum, Tayvan çip üretiminin yüzde doksan ikisini yapıyor. Bu da Tayvan'ı teknoloji tedarik zinciri için dünyanın en önemli ülkesi haline getiriyor. Ancak çipin üretiminde kullanılan ve stratejik öneme sahip olan galyum ve germanyumun en büyük üreticisi ise Çin. Dolayısıyla kapakta özellikle Amerika ve Çin liderlerinin fotoğraflarının altına değerli madenlerin çizilmesi bu açıdan bakıldığında ilginç. Çip deyip geçmeyin. Bugün her kullandığınız nesnede çip var. O olmazsa otoda, telefonda, televizyonda üretemiyorsunuz. Diğer taraftaysa Çin ve Amerika arasındaki rekabet alanlarından Panama kanalı var. Xi'nin fotoğrafının yanına elektrikli araç resmi konulmuş. Üzerine de yangını anımsatan fotoğraf. Bu arada Çin'in elektrikli araç piyasasında esip gürlediğini, Batı'nın rahatsızlığını düşününce küreselciler perde arkasında ne planlıyor diye düşünmeden edemiyor insan. Resmin iki yanında da yapay zeka ve para birimleri var. Euro, dolar, sterlin, yen grafiğinin aşağı doğru çizilmesi enteresan. Belli ki küresel para birimlerinin değersizleşeceği düşünülüyor. Bakalım küreselcilerin planları tutacak mı?
Tik tak, tik tak zaman daralıyor. Kapakta dört lider resmi görülüyor. Üsttekiler savaş halinde olan Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin olarak dikkat çekiyor. Savaşan iki başkan birbirine bakarken aralarında bir kum saati görülüyor. Putin'in resminin üzerinde Amerikan eski başkanı olan ve iki bin yirmi dört seçimlerinde de aday adaylığını açıklayan Donald Trump'ın silüeti göze çarpıyor. Trump'ın Rusya-Ukrayna savaşına dair Amerika'nın savaşa daha az müdahalede bulunması gerektiği açıklaması akıllara gelirken ateşkes aracılığı söylemi de hatırlanıyor. Bu da Trump'ın yanındaki beyaz güvercini açıklıyor. Trump'ın simetrisinde Zelenski'nin üzerinde yer alan at kuyruklu kadın silüeti ise kim olduğuna dair gizemini koruyor. Düşük bir ihtimal iki bin yirmi dört başkanlık seçimlerinde Trump'ın rakibi olması olası olan mevcut başkan yardımcısı Kamala Harris olduğu düşünülüyor. Kapağın merkezinde görülen seçim sandığı iki bin yirmi dört Amerikan başkanlık seçimleri olarak algılanırken savaş sürecinin ortasındaki kum saatiyle ilişkisi de sorgulamaya açık görülüyor. Sandığın solunda yapay zeka ile ilişkili görseller dikkat çekerken göz ve beyin bağlantılarını bin dokuz yüz seksen dört Big Brother'a bağlamak stratejistler için zor olmaz. Sandığın sağında düşüş grafiği ve çevresindeki dolar, euro, sterlin ve yuan para birimlerinin sembolleri görülüyor. iki bin yirmi dört yılında beklenen resesyonla ilişkilendirilebilecek bu görselin yanında oldukça dolu bir yük gemisi dikkat çekiyor. Kapağın alt kısmına bakınca Amerikan Başkanı Joe Biden'a benzeyen bir resimle ve Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in olduğu net olan iki resim dikkat çekiyor. Ancak Putin ve Zelenski'nin tersine birbirlerine sırtlar dönük. Bu iki liderin ortasında da dünya küresi ikiye bölünerek resmedilmiş. Xi Jinping tarafında Çin'de son dönemde atılımların odağındaki elektrikli otomobil görülürken sıcaklık ve ateş görseli de ilgi çekiyor. Biden'ın tarafına bakınca rüzgar enerjisiyle resmedilen yenilenebilir enerji ve fırtınayı simgeleyen görseller dikkat çekiyor. Yukarıda ileyle açık bıraktığımız dünyaya madenler tarafından dönüp bakınca iki başkanın alt kısmında farklı farklı görünen lityum, bakır, nikel gibi elementlerin de dünya haritasına bağlantılı çizildiği görülüyor. Dünyanın görünen yüzünde de kıtalar Asya, Avustralya ve Güney Amerika olarak temsil ediliyor. Görselin iki bölümünde de üstte ayın evreleri, altta da tarafları temsil etmek amaçlı kullanılan kırmızı mavi renklerde aynı şekilde kullanılıyor. Kapağın üst kısmındaysa başlıklar da şu şekilde görülüyor. Olağanüstü seçim, demokrasi mercek altında. Gazze'nin ötesinde Orta Doğu'da kargaşa. Çok kutuplu bozukluk, ilan edilmemiş soğuk savaş. Avrupa ayağa kalkıyor, Trump'a karşı dayanıklı Ukrayna. Yeşil devler, enerjinin yeni jeopolitiği. ChatGPT iş başında. Yapay zeka gerçek oluyor. Peki sizler bu kapakta neler görüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Geçtiğimiz seçimden önce bu dergi kapağında Türk bayrağı üzerindeki hilale Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın silüetini yerleştirmişti. Seçim analizinde Türkiye felaketin eşiğinde ifadesini kullanmıştı.
Economist, iki bin on yedi referandumunda da benzer şeyler yaptı. Batı Türkiye'yi asla terk etmemeli diye manşet attı. Avrupa'ya akıl verdi. Hangi cüretle? Bunun cevabı yok. Referandum öncesi yaptığı yayınlarda bir değişiklik yapabildi mi? Asla. Bu manşeti de bizim için şaşırtıcı değil. Alçakça ifadeler ve saldırılar var. Akıl tutulması diyebileceğiniz ifadeler var. Economist ne yapmaya çalışıyor? Bunu sorguluyorsunuz ama benim için şaşırtıcı bir şey yok. Economist, diktatör görmek istiyorsa Lady Diana'nın katline yönelik makale hazırlasın, diktatör kimmiş ona baksın. Bunun üzerinden makale kaleme alan gazeteci şu an ortada yok ve bu konuda sıkı bir yazı kaleme aldık. Anında buharlaştırdılar. Economist, diktatör arıyorsa kendi ülkesine baksın. Bu söylemlerin maksatlı olduğunu asla unutmamak gerekir. Türk milleti şerbetli. Türkiye seni neden bu kadar ilgilendiriyor? Emperyalist yapı Türkiye'deki gelişmelerden inanılmaz derecede rahatsız. Fransa da rahatsız. Şimdi şunu da ifade ediyor. Bu seçimlerle birlikte önümüzdeki yıllarda Asya'nın, Orta Doğu'nun, Balkanların, Afrika'nın kaderinin çizileceğini söylüyor. Türkiye'nin çok önemli adımlar attığını ve bu gelişmelerin yakından takip edilmesi gerektiğini söylüyor. Bunu küresel emperyalist mantığın adına söylüyor. Şeytanın aklına gelmeyen yol ve yöntemleri göreceğiz. İçte ve dışta bu tür odaklara hazırlıklı olmalıyız.
Pek çok ülke yıllardır içlerinde tuttukları kini, nefreti, husumeti tüm çıplaklığıyla ortaya döktü. Ama inşallah bu yılanların hepsinin de başını en kısa sürede ezeceğiz. Hiç endişeniz olmasın. Aynı hamlelerin tekrarında karşılarında hazırlıklı bir Türkiye buldukları için istedikleri neticeyi elde edemiyorlar.